Ve bugün yapay kar yapmaktan mutlu olacağım çünkü dışarıda azıcık kar yağmıştı ve asla orada güzelce böyle eğlenceli oynayamamıştım. Hep yokuşlara, aşağıya çıkmak zorunda kalmıştım. Şimdi birlikte yapar kar.
Şimdi bugün Öykü ile biz bir şey okuduk az önce. E, yapay kar yapmışlar. Şöyle nişastayla e, tıraş köpüğü, biraz karbonat falan kullanmışlar. Bilmiyorum olur mu olmaz mı ama deneyeceğiz değil mi Öykü Toş?
Tamam.
Hadi deneyelim bakalım.
Önce nişastamızı kaba döküyoruz yavaşça.
Evet, bu buğday nişastası. Bunu kaba döküyoruz. Evde bu vardı bizim. Mısır nişastası mı, buğday nişastası mı yazmıyordu.
Hepsini mi bu arada?
Ha, dök bakalım. Zaten çok fazla yok onda. Evet. Nişastayı koyduk. Evet, İçine şimdi biraz karbonat dökeceğiz.
Evet, karbonat.
Karbonat aslında daha fazla olması gerekiyor bildiğim kadarıyla ama bende bu kadar vardı. Şöyle bir paket karbonat dökeceğiz. Onu da şimdi bir karıştıralım Öykücüğüm.
Tamam.
Ay çok heyecanlıyım. Olacak mı anneciğim?
Bence olur ya.
Hadi be. Dur bakalım. Şimdi bir dakika. Onu da bir çalkalayayım ben sana bir saniye.
Evet, şimdi sıkıyorum tıraş köpüğümüzü. Nasıl bir tıraş köpüğü ya?
<laughs> Evet, geliyor işte. Sık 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 sık. <laughs> Bir dakika dursana, onu bir karıştıralım şimdi. Koy onu kenara. Onu bir karıştır bakalım ne olacak. Tıraş köpüğünü koyduk şimdi. Nişastayla karıştırmaya başladı Öykü. Şu an için henüz olan bir şey yok. Ama karıştırmak bile zevkli. Ne dersin Öykü?
Hmm.
Öykü bir şey söyleyeceğim. O kar olursa, yapay kar olursa şöyle bir tane mumluk gibi bir şey yapalım mı? Kenarlarına bunu koyalım. Ortasına bir mum koyalım. Karın içindeymiş gibi.
<laughs> Çok güzel olur.
Ne dersin? Ay hadi bakalım. Evet Öykücüğüm, ne yaptın?
Son durum.
Nişastanın içine e, şu kutunun içindeki bütün e, tıraş köpüğünü kattık ve karıştırdık. Ne durumda Öykü? Oldu mu sence?
Çok oldu.
Valla.
Oldu, evet.
Kar gibi hissettiriyor mu?
Evet.
Gerçekten mi? Bakayım.
Cidden.
Hmm. Aa, kar topu yap bakayım be.
Karın karın şeyi gibi arkadaşlar, sıcağı.
Karın sıcağı gibi. Ay çok güzel.
Mesela karı eve getirdiniz, erimedi ama sıcakladı gibi.
Hmm, onun gibi. Bakayım be.
Kartopu atmak isterdim ama yani böyle şey etrafa dağılıyor.
Hmm, bak istersen böyle şey oluyor. Nedir onun adı? Ee, kar topu gibi oluyor. İstersen de e, kar gibi görünüyor değil mi?
Hı hı.
Biraz karından bana ödünç verebilir misin?
Ee, veririm. <laughs>
<laughs> Ben de şey yapayım. Şöyle bir tane mumluk gibi bir şey yapayım diyorum Öykü.
Hı hı. Bundan mı?
Evet. <laughs> Yani tavsiye ediyor musun bunu, yapsınlar mı insanlar? Zevkli mi?
Yapsınlar, çok zevkli. Bu arada isterseniz arkadaşlar bundan kıvamını isterse birazcık ödünç verebilirim. Çok oyalıyor insanı.
Hmm.
Son hali bu karımızın.
Yapay karlarla böyle oynuyoruz değil mi Öykücüğüm biz?
Hı hı. Pastayı karbonat diye süslüyoruz.
Evet. Güzel, kıvamı güzel. Ellere de çok fazla şey bulaşmıyor.
Yalnızca böyle bir unla oynadınız, toz oynadınız.
Toz, toz gibi, un gibi oluyor. Gayet güzel. Hadi oynayalım. Peki o zaman bir başka videoda görüşmek üzere.
Bye bye.
Bye bye.